Ufuk Eğitimi danışmanlık olarak bizim uzmanlık alanımız karakter eğitimi.
Evet.
Çocuklarda karakter eğitimi ve danışmanlığı. Yani anne baba geldiğinde benim çocuğum işte diyelim ki karakter konusunda zayıflık gösteriyor dediğinde o alanda da ona danışmanlık da yapabiliyoruz.
Evet. Çok güzel. Evet.
Bu anlamda bizim rehberlik, psikolojik danışmanlık uzmanlarımız da var. Karakter eğitimine yöneldik ama karakter eğitimi derken biz bunu 3 kategoriye ayırdık kitaplarımızı.
Evet.
Bizimbahçe kitapları, Rehberim kitapları ve Bahçevan kitapları.
Evet.
Şimdi Bizimbahçe dediğimiz çocuk kitapları. Zaten dergimiz de var. Bizimbahçe dergimiz de var.
Evet.
Şu anda 76. sayıdayız. Çocuklar için karakter eğitim dergisi ve Türkiye'de ilk. Yani Türkiye'nin ilk çocuklar için karakter eğitim dergisi.
Çok güzel.
76. sayımızda da bir karakter alıyoruz. Yine her ay olduğu gibi.
Evet.
Bizimbahçe kitapları dediğimiz kategoride çocuklar için karakter eğitimi kitapları çıkarıyoruz.
Evet.
Yani kitabımızın diyelim ki altında, şeritte, logosunda Bizimbahçe kitapları diye geçiyorsa o çocuklar için çıkardığımız kitap anlamına geliyor.
Evet. Evet.
Mesela tarih dershanesi, ondan sonra çocuklara 40 hadis, hikayelerle 40 hadis gibi kitaplarımız Bizimbahçe kitapları yazar şeridinde ön tarafta.
Evet. Evet. Yönetmenimizden de rica edelim. Bu kitapların, evet, ekrana da geldi.
Evet.
Evet, Bizimbahçe.
Evet, Bizimbahçe logosunun olduğu kitaplarımız çocuklar için.
Aylık çıkıyor.
Aylık çıkan bir dergimiz.
Çok güzel.
Şu anda 76.
Evet.
sayımız çıkmak üzere.
Evet.
Bahçevan kitapları da, yani şeritte Bahçevan yazıyorsa bu Bahçevan kitapları da karakter eğitimi veren gönüllü eğitimcilere veya eğitimcilere çıkarmış olduğumuz kitaplar.
Evet.
Aynen onun gibi, evet.
Evet.
Bahçevan da bu alanda çıkarmış olduğumuz kitap. Yani çocuklara eğitim veren, onlara karakter eğitimi veren anne baba, eğitici, öğretici gibi insanlara çıkarmış olduğumuz kitaplar.
Evet.
Ne var burada? Bu karakteri siz çocuğa nasıl verebilirsiniz diye kılavuzluk yapıyoruz.
Evet. Peki bu kitaplar içerisinde hangi konuları işliyorsunuz Numan Bey?
Bu kitaplar içerisinde mesela Bahçevan'ı açtığınızda orada zaten hani ilk önce hangi karakterleri vereceğimiz içindekilerde ve tabloda gösteriliyor.
Evet.
Her kitapta mesela Bahçevan kitabının her kitabında biz 16 konuya değiniyoruz.
Evet.
Burada bu 16 konu nedir? İşte diyelim ki ilk birinci kitapta biz şefkatli olmak, kul
Evet.
hakkını gözetmek, öğretmene sevgili olmak, vatanı milleti sevmek, ondan sonra bizim manevi değerlere önem göstermek gibi 16 konuya değindik.
Evet. Evet.
İkinci kitapta da bir 16 konuya değindik. Dolayısıyla biz şöyle planlıyoruz bu Bahçevan kitabını 3 seri halinde toplam 48 kitap olarak çıkardığımızda, yani bir çocuğa 48 tane karakteri çok etkili bir şekilde anne baba veya eğitici verebilecek hale gelecek.
Evet. Evet. Yani çok güzel. Evet.
Bir diğer kategorimiz de rehberim kitapları.
Evet.
Rehberim kitapları da lise çağındaki gençlere karakter eğitimi vermek isteyen eğiticilere çıkarmış olduğumuz kitaplar.
Evet.
Yani lise çağındaki çocuklar değil, lise çağındaki çocuklara karakter eğitimi verecek öğreticiler veya anne babalara çıkarmış olduğumuz bir kitap serisi.
Evet.
Tabii aynı zamanda hem Bizimbahçe dergisi var. Çocuklar için karakter eğitim dergisi. Hem Bahçevan var, hem de Rehberim var.
Hem de rehberim. Evet.
Evet.
Evet. Çok güzel.
Yani konular itibariyle de bakıyorum, hakikaten çocukların ahlaki bakımdan gelişmesine zemin hazırlayıcı kilit konuları seçmişsiniz.
Evet.